Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün papağanımın yıkanma videosunu sizlerle paylaşacağım. Birazdan yıkayacağız. Şu an dışarıda. Kendisi de heyecanlı. Yıkanmayı çok seviyor çünkü. Birazdan başlayacağız. Şu an dışarıda sizlere selam veriyor. Şimdi yıkanmaya geçelim. Evet, geldik. Şimdi bunun içinde yıkayacağız. Bunun içinde yıkanıyor. Bunun içinde yıkanmasının sebebi de başka şeyde yıkanmıyor beyefendi. Yani öyle kafesin içinde banyolukta, plastik kapta falan yıkanmıyor. Bir tane su hazırladım. Ilık. Bunu dökmeye başladığım zaman gelecek. Zaten kendisi şu an takip ediyor. Suyu bekliyor. Şimdi bunu dökmeye başladığım zaman kendisi de gelecektir. Evet, suyu dökmeye başlıyorum. Bir hareketlendi. Gel. Biraz suyu göstermemiz lazım. Şimdi ilk defa kameranın önünde çekildiğimiz için şu an kameradan biraz korkuyor olabilir. Evet, şu an geldi. <laughs> Birazdan yıkanacak. Şimdi yıkanmaya başlayacak. Gir hadi oğlum. Gir hadi içine. Hadi gir. Yıkan. Gel. Gir hadi. Zıpla, aferin oğluma. Yıkan. Evet, bugün biraz kısa yıkandı. Böyle <laughs> olmasını beklemiyordum. Kameradan korktu sanırım. Normalde daha çok uzun yıkanıyor. Gerçi çok uzun yıkanmıyor. Bir 30 saniye falan sürüyor ama bugün daha kısa yıkandı. Umarım daha uzun <laughs> yıkandığı videoları çekerim. Günlük hallerini de atmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi ıslanmadı bile neredeyse. Bir suya girdi, çıktı, ben kameranın stresine girdi. Normalde hiç böyle olmuyor. Yani kamera karşısında olmadığı için. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.